Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Turning işlemlerini devam ediyoruz. İlk 3 adımı bitirdik. Şimdi dördüncü adıma geçiyoruz. Dördüncü adım metrik 32 dış üçgen vida açma. Buraya metrik 32 dış vida açma işlemini gerçekleştireceğiz. Burada dış vida ölçüleri var milimetre cinsinden. Evet, yavaştan başlayalım. Evet. Yine her zamanki gibi Operations'tan and Turning Operations ve buradan Threading'i seçiyoruz. Threading yine Operation Name'e girelim. T T E Threading dedik. Şimdi buradan geometriden başlıyoruz yine. New diyoruz. Açık zincirimi oluşturacağım. Nereye çekilecekti? Buraya. Buradan başlayacak. Okumun yönünü yaptım. Ve açık zincirimi tamam diyerek oluşturdum. Evet, sonrasında yine Modify Geometry'ye geliyoruz. Burada bundan çıkıyoruz yine. 2 milimetrelik pah kırmıştık. Start 3 olsun. 3'ten başlıyor. Sonda da 2 milimetrelik pay bıraksın çıkışta. Evet. Şurayı 2 yapsaydık ne olurdu? Daha da işte evet, 3 yapalım. Tamam. Evet, Modify Geometry'de ölçülerimizi verdik. Pahlı işlemimize, pah kırma işlemimize dikkat ettik. Sonrasında Tool'a geçiyoruz yine. Tool'da ilk olarak yine Select'ten takım başlığımı alacağım. Yine dış external threading seçilecek. External threading'e bakıyorum. Aldım başlığımı.
Şöyle bir baktım. Şu anda nasıl? Böyle. Evet, biraz saçma duruyor. Artı X'e yine getirelim bakalım yine. Evet. Şuradan başlayacak. Dişimizi böyle açacak. Evet, tamam. Bu uygun. Mounting'den işlemimi ayarladım. Sonrasında yine başlığımın ölçülerini gireceğim. Şuradan bakayım. Diş dibi çapı, diş dibi çapı var. Adım 3.5 P adım oluyor. Diş yüksekliği var. Tamam. Diş dibi çapını başka yerde değineceğiz. Adımı değinelim burada. Diş yüksekliğini de keza öyle. Şimdi Ra buradaki 0.16 olsun. Burayı 3.5 vermişti. 3.5 yapıyoruz. A'sı 60 olsun. Verdik. Z olarak 1.75 verelim. Sonrasında H'ını finish passus thickness. Tamam, bunlar da aynı kalsın. Başka bir şey var mı burada diye bakıyorum. Yok, başka ölçü vermemize gerek yok. Tamam diyorum select'ten. Burada levels'a geliyorum. Value yine 2 olsun levellerde. Teknolojiyi de log external, evet. Multi type dişli üstten, evet, böyle olacak. Step down'una baktığım zaman 0.2, tamam. Number of starts, evet. Number of starts kalsın. Sonrasında table'ı kalsın, evet. User defined bulmalar. Burada value milimetre, value'yu 3.5 Girelim. Evet, 3.5'tu. Hatırlamıyorum. Minor diameter bu kaçtı? Bakalım. 28 diş dibi çapı 28,706 idi. Bu 28,706'yı girelim. Sonrasında external no dış poso yapmasın. Finish pososu yapsın. Burada da başka bir şey yok. Link'e geçebiliriz. Link'e baktığımda sağdan yaklaşsın ve sağdan çıksın. Tamam. Acaba burada cycles buttons, evet, bir gelsin. Kullandık. Sağdan girsin ve sağdan çıksın. Save and calculate diyerek Save and exit diyorum. Ve dişlimi oluşturdum. Şimdi simulate edeceğim bunu. Solid Verify. İlk önce bununla bakıyorum. Evet, yavaş modda. Evet, dişimi açmış oluyor. Gördüğünüz üzere. OSCAD'le bakalım. Evet, böyle. Hızlandırdık ama yine de yavaş gidiyor. Turning işlemiyle bir de bakalım. Turning işlemiyle de böyle. Birazcık daha yavaş bakarsak. Evet, dönerek dişliği açıyor. Evet. Metrik 32 dış vida ölçülerinde üçgen vida açmayı yaptık. Bir dahaki videomuzda alım merkezinde punta matkabı ile punta deliği açmayı göreceğiz. Yani buradan boydan boya delik delmeden önceki bir işlem, punta deliği açma, bunu göreceğiz. Sonra boydan boya delik delme ve arkadan kesme işlemiyle bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.